Herkese selamlar. Bugün iddia oynayan herkesin fark etmeden cebinden para kaptırdığı çok kritik bir konuyu konuşacağız. Aynı maç, aynı sonuç ama farklı oranlar. Çifte şans mı, handikap mı? Kağıt üzerinde aynı ama kuponda kazanç niye düşüyor? İşte bugün sana iddiada kimsenin anlatmadığı oran hilesini net örneklerle göstereceğim. Videoyu sonuna kadar izle çünkü bundan sonra aynı hatayı yapıp bir daha iddiaya paranı kaptırmayacaksın. Konumuz çok basit arkadaşlar. İddaa'da oran hilesi nedir? Bunu sizlere göstere göstere açık bir şekilde anlatacağım. Sizler de bundan sonra kupon oynarken bu dediklerime dikkat edip cebinizden paranızı kaptırmamış olacaksınız. Nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Neler yapmamız gerekiyor? Bu videoda hepsini bulacaksınız. Dilerseniz iddaada oran hilesi nedir? Hep birlikte öğrenelim. Evet kardeşlerim, öncelik olarak anlamamız gereken bir konu var. Aynı maçta çifte şans 0-2 ya da 1-0 ile handikapın oranının aynı anlama gelmesine rağmen oranlar neden birbirinden farklı çıkıyor? Kuponda 1000 TL'lik yatırınca kazanç farkı nasıl oluşuyor? Bahisçinin düştüğü en büyük tuzak ne? Hangi seçeneği ne zaman oynamalıyız? Bu konuları zaten sizlerle bu videoda paylaşacağız. Şimdi öncelik olarak bilmemiz gereken bir konu var dostlar. Bir handikap ve 1-0 çifte şans aynı seçenek, aynı anlama geliyor. 2 handikap ya da 0-2 çifte şans demek ise de yine aynı anlama geliyor. Lütfen bunu aklınızın bir köşesine not edin. Bilen kardeşlerim için sözüm yok ama sizler de bu iddiayı oynarken, kuponunuzu oluştururken buna dikkat etmeyip cebinizden çok büyük paralar kaptırabiliyorsunuz. Şimdi iki örnek maç üzerinden nasıl parayı kaptırdığınızı anlatacağım. Ne şekilde yapıp ne şekilde daha yüksek oranlarla kuponunuzu oluşturabileceğinizi de göstereceğim. Haydi hep birlikte örnek maçlarımıza geçelim. Evet dostlarım, örnek maçlarımıza geçtik. Yine söylüyorum, iki aynı maç, iki aynı seçenek ama aradaki oran farkına dikkat. Buraya kadar geldiysen bir like bırak çünkü bu bilgi direkt cebine para bırakıyor.
Dediğimiz gibi arkadaşlar, çifte şans ya da handikap aynı seçenek ama oranlar farklı demiştik. Şimdi bunu sizlere iki maç üzerinden göstere göstere anlatmaya çalışacağım ki tabloyu zaten ekrana koydum. İncelemek isteyen kardeşlerimiz net bir şekilde inceleyebilir. Bundan sonra kuponlarınızı oluştururken daha dikkatli olmanızı da sizlere şiddetle tavsiye ediyorum. Maçlarımıza geçecek olursak, Senegal Botswana maçı, rastgele iki tane maç seçtim arkadaşlar ki baktığımızda Botswana'nın 0-2 çifte şansının 3.79 olduğunu zaten görüyorsunuz. Handikaplı 2'nin oranı ise 3.92. Bakın burada ikisi de aynı anlama geliyor. Ha 0-2 çifte şans, ha handikaplı 2. Birinin oranı 3.79 iken birinin oranı 3.92. Bu maça handikap 2 oynayanlar 3.92 orandan bahisini değerlendirirken 0-2 çifte şans alan kardeşlerimiz 3.79'dan bahisini değerlendirmiş olacak. İkisi de aynı anlama geliyor. Devam edelim. İkinci örnek maçımızda ise Fil Dişi Sahili Mozambik maçında ise 0-2 çifte şansın 2.70 oran olduğunu görüyorsunuz. Handikaplı 2'nin, yani aynı anlama, aynı seçeneğe gelen handikaplı 2'nin ise 2.73 oran olduğunu görüyorsunuz. Şimdi bazı arkadaşlar çıkacak 3 barem 5 barem o kadar önemli değil, ben 0-2 çifte şans oynarım geçerim gibi muhabbetler yapacak. Birazdan iki maçın iki aynı seçeneğin kuponlarını sizlerle paylaşacağım. Aradaki farkı kendi gözünüzle de görün istiyorum. Gelin hep birlikte 0-2 çifte şansla handikap arasındaki fark neymiş görelim. Dediğim gibi kardeşlerim, iddianın oran hilesine düşmeyin. İki örnek kuponu şimdi sizlerle inceleyeceğiz. Hiç vakit kaybetmeden iki seçeneğin de aynı olduğunu bilmenizi istiyorum. Senegal Botswana maçına 0-2 çifte şans oynadığımızı, Fil Dişi Sahili Mozambik maçına da 0-2 çifte şans oynadığımızı farz edelim. Senegal'in 0-2 çifte şansı 3.79 oranken Mozambik'in 0-2 çifte şansı 2.70 oran. Gördüğünüz üzere kuponumuzun oranı 10.23. Yani biz bu kupona 1000 TL attığımızda bu kupon bize 10.230 TL para veriyor. Şimdi bunu gördük. İkinci olarak ise handikapa bakacağız. Aynı anlama geliyor arkadaşlar. Aynı anlama. Botswana maçına handikap 2 dedik 3.92 orandan. Mozambik maçına ise handikap 2 dedik 2.73 orandan. Biraz önce 3-5 barem fark etmez diyen kardeşlerimiz vardı ya. Burada gördüğünüz üzere sadece iki maçta oran bir anda 10.70'e çıktı. Yani bu kupona 1000 TL attığınızda bu kupondan 10.700 TL kazanmanız, iki maçtan kazanmanız görünüyorken eğer ki 0-2 çifte şans oynarsanız 10.230 TL kazanırsınız. Sadece iki maçta 3-5 barem fark ettiğinde 500 TL kaybınız oluyor arkadaşlar. Lütfen buna dikkat edin. Bundan sonra sizler de oynarken çifte şansı mı daha yüksek oran yoksa handikapı mı daha yüksek oran, bunu kontrol etmeyi unutmayın. Örnek maçlarımızda 0-2 0-2 çifte şans dedik. İlla 0-2 çifte şans olması gerekmiyor. 1-0 çifte şansta da gördünüz. O zaman handikap 1'e bakacaksınız. Hangisinin oranı daha yüksekse bu maçı yüksek orandan oynayıp 10.200 TL almak yerine 10.700 TL alacaksınız ve zarar etmeyeceksiniz. İşte iddaanın bizlere kurmuş olduğu oran hilesi bu şekilde. Ben Nesine'den örnek verdim. Sizler başka sitelerden, Milyoner'den, Tuttur'dan, iddadan, dilediğiniz yerden bunları kontrol edebilir. Aradaki farkları kendi gözünüzle görebilirsiniz. Sadece hepimiz emek veriyoruz, kupon oluşturuyoruz. Cebinizdeki 3-5 kuruşu da iddiaya kaptırmayın istedim. Bu oran hilesini siz değerli kardeşlerimle de paylaşmak istedim. Videom hoşunuza gittiyse sizlerden ricam şudur arkadaşlar. Lütfen 30 saniyenizi ayırıp kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece maçları, kuponları ve iddiayla ilgili de hiçbir videoyu kaçırmamış olacaksınız. Şimdiden bu sizlerle paylaşmış olduğum taktiğimi değerlendirecek olan siz değerli kardeşlerime de bol şans diliyorum, bol kazanç diliyorum. Bir başka taktik videomuzda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
يسمر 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 يا معذب دلالي، شوف بعينك وارحم حالي، يا ريتك تضل قبالي، كل شي من الدنيا ما بدي. شنو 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 يوم اللي مرق عليا، شنو من بلاد الغربية.